Değerli vatandaşlarımız, kıymetli basın mensupları, iyi bir Türkiye için yola çıktık. Biliyoruz ki bu yolda iyi yaşamlar inşa etmek hayal değildir. Engelli vatandaşlarımızın yüksek yaşam koşullarına kavuşmasının herkes gibi tüm hak ve özgürlüklerden sonuna kadar faydalanmasının zor olmadığını düşünmekteyiz. Önceliklerin doğru belirlendiği, kaynakların hakça paylaşıldığı, aklın ve vicdanın öne çıkarıldığı politikalarla sorunların üstesinden rahatlıkla gelineceğini biliyoruz. Vatandaşlarımızın insan onuruna yakışır yaşam koşullarında yaşaması, tüm hak ve özgürlüklerden sınırlandırılmaksızın yararlanması temel ilkemizdir. Beklentilerin ve ümitlerin tükendiği bu dönemde her vatandaşımızın olduğu gibi engelli vatandaşlarımızın da umudu olmaya devam edeceğiz. Umutların ve hayallerin yeniden yeşertildiği, siyasi kaygılardan uzak, insan onuruna yakışır bir Türkiye'yi birlikte inşa edeceğiz. Engellilerin sayısı ve oranları ile ilgili kapsamlı, güncel ve erişebilir bir veri tabanı olmamakla birlikte TÜİK'in iki bin iki yılında yaptığı istatistiki çalışmalardan faydalanarak nüfusumuzun yüzde on ikisinin engelli bireylerden olduğu hesaplanmaktadır. Engelli kavramı Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Sözleşmesi'ne göre diğer bireylerle eşit koşullar altında topluma tam ve etkin bir şekilde katılmalarının önündeki engeller olan uzun süreli fiziksel, zihinsel, düşünsel ya da algısal engelleri bulunan kişiler olarak tanımlanmaktadır. Ülkemizde bir Temmuz iki bin beş yılında yürürlüğe giren beş bin üç yüz yetmiş sekiz sayılı Özürler Kanunu'na göre engelli, doğuştan veya sonradan herhangi bir nedenle bedensel, zihinsel, ruhsal, duygusal ve sosyal yeteneklerini çeşitli derecelerde kaybetmesi nedeniyle toplumsal yaşama uyum sağlama ve günlük gereksinimlerini karşılama ve güçlükleri olan ve koruma, bakım, rehabilitasyon, danışmanlık ve destek hizmetlerine ihtiyaç duyan kişi olarak tanımlanmaktadır. Ülkemizde geçerli olan kanunda yer alan engelli tanımı daha çok tıbbi modelleme bakış açısını yansıtmaktadır. Geleneksel tıbbi modelde sorun bizzat engelli kişiyle ilişkilendirilmekte olup sorunu yaşayan birey talihsiz, şanssız ve trajik bir yaşam sürmektedir. Bu modelde engelli kişi eksik, korunmaya ve bakıma muhtaç bir bireydir. Beden odaklı yaşam biçimi toplumdaki negatif algıyı artırmakta ve engelli bireyleri ötekileştirmektedir.
Bu nedenledir ki tıbbi model ön yargılı olup ayrımcılığı doğallaştırmanın ve meşrulaştırmanın yanı sıra engelli kişileri yetkisizleştirmektedir. İyi Parti olarak konunun yepyeni bir değerler dizisiyle ele, ele alınması gerektiğini savunmaktayız. Ve engelli hakları bildirimizde belirttiğimiz tüm hususları eksiksiz yerine getirmek için var gücümüzle çalışacağımıza söz veriyoruz.